Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir hepiniz. Ben de iyiyim Allah'a şükür. Elhamdülillah. Bugün sardunyalarımıza şöyle bir bakalım. Bakın arkadaşlar, gayet güzel yaprakları, formu. Bunun içinde tam 3 tane türüm var. Bu biraz toprağı galiba taşıyamıyor ama mecburen böyle olmak zorunda bu da. Çünkü kış geldiği için ben bunun içine bütün türlerimi birer fide olarak içlerine fideledim. Onun için biraz içi kalabalık, 5-6 tane var. Onun için de böyle mecbur yaza çıkmaları gerekiyor. Dışarıda bıraksam soğuk vuruyor maalesef, soğuktan donar. Ama içeride alsam bütün ayrı ayrı saksılarda yerim yoktu. Mecburen böyle bir şey yaptım. Hepsinden birer, birer fide alıp bu saksıma fideledim. En azından türlerim yok olmasın. Tekrar Allah izin verir de nasip olursa baharda bunları ayrı ayrı saksılara fidelerim, balkona korum. O zaman hepsi de elimde bulunmuş olur türlerimin. Böyle bakın. Bunun içinde de 3 tane. Ama şu biraz yavaş gelişiyor. Neden acaba bilemedim. O biraz nazlıya benziyor ama inşallah düzelir. Bunun içinde bayağı kaç tane var ki? 5, 6 tane var herhalde, 6 tane. Bir saksıda 6 fide. Böyle. Son yaptığımız tomurcuk açtırma, çiçek açtırma kürümüzde fayda etti arkadaşlar. Bakın bunlar açtı. Tomurcuk da durup duruyordu öyle, açmıyordu bir türlü. O kürü uygulayınca açtı. Yaprakları da çoğalmaya başladı. Onu da yorumların başına inşallah koyarım. O zaman bakarsınız ona da.
Böyle. Bunlar da gayet güzel. Ama artık yazın yaptığımız gibi yapraklarını yıkayamıyoruz arkadaşlar. Çünkü soğuktan yaprakları hemen kötü oluyor bunların. Şu anda biraz dışarıda, biraz içeride duruyorlar. Bakalım. Sadece su ihtiyacı oldukça suyunu veriyorum. Biraz da gündüz güneş olduğu zaman dışarı çıkarıyorum bunları. Başka da bir şey yapamıyorum arkadaşlar böyle. Yazın inşallah bunların hepsini ayrı ayrı saksılara geçiririm. İyice dallanır, çiçeklenir. Rengarenk bir balkon olur balkonumuz. Hepsinin renkleri değişik değişik arkadaşlar bunların. Turuncu var, lila var, pembe var, kırmızı var, benekli pembe var, benekli beyaz var, sade beyaz var. Renklerimiz bunlar şimdilik. İnşallah özel, özel türler de buldum arkadaşlar. Onlardan da alıp fideleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum ve beğenilerinizi yapmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalalım. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.